Herkese merhaba. Bugün bir işletmenin büyümesini sağlayan, genelde pek göz önünde olmayan ama aslında başarının kilit isimleri olan o gizli kahramanları, yani ticari yardımcıları konuşacağız. İşletmenizi kime, hangi yetkilerle emanet edebilirsiniz? Bu soruların cevabını bulmak için en doğru yerdesiniz. Hadi başlayalım. Bir anlığına düşünün. İşleriniz harika gidiyor, şirketiniz büyüyor ve artık her şeye tek başınıza koşturamıyorsunuz. Aslında ne kadar güzel bir dert, değil mi? Ama işte tam bu noktada o kritik soru karşınıza çıkıyor. Büyümenin bu yeni döneminde yetkiyi kime emanet edeceksiniz? Bakın, bu sadece günlük işleri birine devretmek değil, aynı zamanda şirketinizin geleceğini üzerine kuracağınız yasal temeli atmak demek. Temelde önünüzde iki ana yol var. Bir yanda sizin iç çemberiniz, yani size sürekli olarak bağlı olan, sizin emir ve talimatlarınızla hareket eden çalışanlarınız, yani bağımlı yardımcılar. Diğer yandaysa dış ağınız, yani belirli bir iş için anlaştığınız, kendi uzmanlık alanları olan ve daha bağımsız hareket eden profesyoneller, yani bağımsız yardımcılar. Gelin şimdi bu iki gruba da yakından bakalım.
İlk durağımız içerideki gücümüz. Yani işletmenin adeta bel kemiğini oluşturan, doğrudan size bağlı ve sizin adınıza hareket eden o çekirdek kadro. Bağımlı yardımcılar.
Bağımlı yardımcıların en tepesinde, hani neredeyse bir genel müdür gibi düşünebileceğimiz ticari temsilci yer alıyor. Bu kişi, işletmenizi sizin yerinize yönetme yetkisine sahip diyebiliriz. Yetkisi o kadar geniş ki bu atamanın geçerli olabilmesi için ticaret siciline tescil edilmesi şart. Yani öyle sözlü olarak sen benim temsilcimsin demekle olmuyor.
Peki bu yetkiler ne kadar geniş bir bakalım. Ticari temsilciniz sizin adınıza çek imzalayabilir, bankadan kredi çekebilir, yeni bir şehirde şube açabilir, hatta kilit pozisyondaki birini işe alabilir veya işten çıkarabilir. Durun, dahası da var. Gerekirse mahkemede bile şirketinizi temsil edebilir. Bu yüzden bu koltuğa kimi oturttuğunuz, inanın bana şirketinizin kaderini doğrudan etkiler.
Gelelim en çok karıştırılan konuya. Ticari temsilci ile ticari vekil arasındaki o devasa fark ne? Analojimizden gidelim. Temsilci şirketin genel müdürü ise, ticari vekil de bir nevi departman müdürü gibidir. Yetkisi bütün şirketi değil, yalnızca belirli işleri veya bir bölümü kapsar. Aradaki en can alıcı nokta şu: bir vekilin diyelim ki kredi çekmesi gibi hayati bir işlem yapabilmesi için ona bu yetkiyi yazılı ve açıkça vermeniz lazım. Oysa temsilci bu yetkiye zaten doğası gereği sahip. İşte bu fark çok önemli.
İçerideki ekibimizin son üyesi pazarlamacı. Yani bugünün diliyle saha satış temsilcisi. Onu diğerlerinden ayıran en temel şey ne biliyor musunuz? Ofis duvarlarının dışında çalışması. Görevi sürekli olarak sizin adınıza piyasada olmak, müşteri aramak, bağlantılar kurmak ve yeni anlaşmalar için ortam hazırlamaktır.
Tamam, içerideki ekibi tanıdık. Peki ya dışarıdan, kendi uzmanlığıyla bize destek olacak profesyoneller?
Şimdi rotayı sizinle bir ast-üst ilişkisi olmayan, kendi işinin ehli uzmanlardan oluşan dış ağınıza, yani bağımsız yardımcılara çeviriyoruz. Bağımsızların başında acente geliyor. Onu en iyi tanımlayan kelime grubu muhtemelen uzun vadeli ortak olurdu. Bakın buradaki sihirli kelime süreklilik. Acente tek bir iş için anlaştığınız biri değil, uzun soluklu bir ilişkiyle genellikle belli bir coğrafi bölgede sizin markanızı temsil eden, satış ağınızı kuran kişidir. Acentelik ilişkilerinde aklınızın bir köşesinde mutlaka bulunması gereken iki kritik süre var. Birincisi, sözleşme bittikten sonra acentenizin hemen rakibinize çalışmasını istemiyorsanız, yapacağınız rekabet yasağı anlaşması en fazla 2 yıl sürebilir. İkincisi, acenteniz size kazandırdığı müşteri portföyü için bir tazminat talep edebilir. Ama dikkat, bu hakkını kullanmak için sözleşme bitiminden itibaren sadece bir yılı var. Bu süreler kaçarsa haklar da uçar gider. Sıradaki yardımcımız simsar. Halk arasında bildiğimiz adıyla tellal veya aracı. Onun rolünü bu sözden daha iyi hiçbir şey anlatamazdı. Simsarın olayı çok net. Alıcıyla satıcıyı buluşturur, bir araya getirir. Taraflar el sıkıştığı an onun görevi de sorumluluğu da biter. Sürekli bir ilişki yok, tek seferlik bir çöp çatallık hizmeti gibi düşünebilirsiniz.
Şimdi geldik belki de en ilginç ve en az bilinen yardımcıya, komisyoncu. Şöyle bir senaryo düşünün. Birisi bir malı satarken faturayı kendi adına kesiyor, parayı kendi banka hesabına alıyor, tüm işlemleri kendi yapıyormuş gibi görünüyor ama aslında bütün bunları sizin için, sizin hesabınıza yapıyor. İşte bu gizemli kişi komisyoncudan başkası değil.
Bu, kendine has çalışma şekline hukukta dolaylı temsil diyoruz. Yani piyasanın gözünde muhatap komisyoncudur ama işin arkasındaki para ve menfaat tamamen size aittir. Piyasada adınızın duyulmasını istemediğiniz stratejik alım-satımlar için biçilmiş kaftandır. Ve bu özelliği onu diğer tüm yardımcılardan tamamen ayırır.
İyi güzel, bu kadar geniş yetkilerden, büyük güçlerden bahsettik. Peki bu işin hiç mi sınırı, hiç mi kırmızı çizgisi yok? Olmaz olur mu? Elbette var. Gelin şimdi bu güçlü rolleri dengeleyen ve sizi, yani işletme sahibini koruyan o kritik kurallara bir bakalım.
Hani ticari temsilcinin yetkileri kural olarak sınırsızdı demiştik ya, işte kanun size burada iki tane çok sağlam kalkan sunuyor. Birincisi, temsilcinin o sınırsız yetkisini sadece tek bir şubenizle sınırlayabilirsiniz. İkincisi, ki bence en güvenlisi, müşterek imza şartı getirebilirsiniz. Yani temsilci tek başına imza atarak büyük bir karar alamaz, ancak sizin belirlediğiniz ikinci bir yetkiliyle birlikte hareket edebilir. Buna çift anahtar sistemi de diyebiliriz.
Peki bu ticari ilişkilerde bir sorun yaşandı diyelim, hakkınızı aramak için ne kadar süreniz var? Kural olarak ticari yardımcılarla olan ilişkilerden doğan alacaklar ve tazminat talepleri için genel zaman aşımı süresi 5 yıldır. Bu rakamı bir yere not edin çünkü gerçekten hayati olabilir.
Tamam, bütün bu bilgileri konuştuk, öğrendik. Şimdi en can alıcı, en pratik soruya geldik. Peki sizin ihtiyacınız için doğru yardımcı kim? Gelin şimdi bütün anlattıklarımızı sizin için hap gibi net bir karar rehberine dönüştürelim.
İşte özet tablomuz karşınızda. Eğer bütün işleri yönetecek bir genel müdür lazım bana diyorsanız aradığınız kişi ticari temsilci. Yok, sadece şu departmanı veya şu işleri emanet etsem yeter diyorsanız ticari vekil sizin için doğru seçim. Hedefiniz belirli bir bölgede uzun soluklu bir satış ağı kurmaksa o zaman bir acenteyle yola çıkmalısınız. Tek bir alım-satım için iki tarafı buluşturacak birine ihtiyacınız varsa simsar işinizi anında görür. Ve son olarak piyasada kimliğinizi belli etmeden bir işlem yapmak istiyorsanız aradığınız uzman kesinlikle komisyoncudur.
Unutmayın, günün sonunda doğru yardımcıyı seçmek sadece işleri daha verimli hale getirmek değildir. Bu, işinizin geleceğini emanet ettiğiniz o kutsal güven duygusunun yasal temelini atmaktır. Şimdi kendinize sormanızı istiyorum. Sizin kurduğunuz güven temeli ne kadar sağlam? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.